Ömer abimizin farklı bir meziyetleri var sevgili arkadaşlar. Garip Ömer'imiz, abimiz her türlü düğünde eğlencenin adı mı diyelim?
Vallahi eğlenceyi çok seviyorum.
Burayı sen anlat.
Böyle nerede düğün işi var, oyun işi var çok seviyorum. <laughs> Ya içeriden gelen bir şey bu. Hani parayla pulla yapılan bir şey değil.
Düğünlerde oynuyoruz.
Ya tabii düğünlerde böyle çalgı sesi olduğu zaman duramam.
Ben de yapıyorum.
Tabii yapabilirsiniz. Böyle
Evet. Ömer abi arkadaşlar düğünlerin eğlencesi, düğünlerde olmazsa olmazı bu Anadolu'da. Düğünlere gidiyor ve düğünleri şenlendiriyor. Orada oyun oynuyor, oyunlar oynuyor, çok güzel oyunlar oynuyor.
aynen öyle.
Bu oyun oynama işi ne zamandan beri var?
Vallahi 5-6 yaşımdan beri böyle oynuyorum.
5-6 yaşından beri.
Kaç tane kaşık böyle kırdım, kaç tane zilleri parçaladım hiç haberim yok. O kadar çok takım harcadım ki hala da devam ediyorum.
Bugün bize de oynar mı Garip Ömer?
Aynen devam ederiz, oyuna devam ederiz.
Evet.
Çalgısız bile devam ediyorum görüyorsunuz yani. <laughs>
Hem çalarım hem oynarım diyorsun.
Yani müzik olursa tabii onun ritmi başka, farklı olur.
Tabii ki Darbukan'ın değil mi?
Aynen tabii. Şimdi müzik de açar, onu da oynarız.
Onun ritmi başka. Evet, birazdan sizlere onu da çekimlerini gerçekleştireceğiz. Sizlerle paylaşacağız sevgili dostlar. Evet, bugün Şahin Efendi'deyiz.
İstersen durdurun bir çayımızı içelim. Aynen.
Garip Ömer'in evindeyiz arkadaşlar. Buradan sizlere uzun uzun çekimler gelecek inşallah.